Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çözmek için Aydın Yayınları'nın ayt Soru Bankası'ndan organik kimya ile ilgili yine güzel bir soru seçtim arkadaşlar. Her konudan, her daldan birer tane soru var. Bakalım. Diyor ki 2 metil 1,3 bütadien olarak adlandırılır diyor yapımız. Şimdi ana zincirimi seçiyordum öncelikle. İkili bağa öncelik veriyordum. En yakın uçtan başlıyordum. Burada sağdan da soldan da gelsem eşit sayıda karbon olduğu için fark etmiyor. O zaman burada ikinci olarak fonksiyonel grubun küçük numara almasına dikkat ediyorum. Fonksiyonel grubum nerede? Burada. O yüzden numaralandırmayı 1, 2, 3, 4 şeklinde veriyorum. 2'ye metil bağlı 1, 3 büta dedim, ana karbonum 4 karbon olduğu için ve 2 tane ikili bağ olduğu için dien şeklinde adlandırdım. Burası doğru. Şimdi diyor ki 0,5 mol normal şartlarda 11,2 litre gaz ile doyurulur diyor. Yani Türkçe meali iki katını al bunun. 1 molü 22,4 litre H2 ne demek? O da 1 mol demek. Yani 1 mol maddem 1 mol H2 ile doyurulur diyor. Deneyelim. Bir tane H'ı buraya taktım. Bir tane H'ı buraya taktım. Burada bir ikili bağ arttı. O zaman bu yanlış. İkileri eledim arkadaşlar. Bir kesim var. 1 molünde 12 mol sigma bağı bulunur diyor. Arkadaşlar şöyle temizleyeyim. Şimdi 2 tane hidrojen burada var. 2, 3 tane hidrojen burada var. 5, bir tane burada var. 6, 2 de burada var. 7, 8 tane yaptı. Şimdi iki atom arasındaki sigma bağlarını sayıyorum. 8, 9, 10, 11, 12 tane ne var? Sigma bağı var. Bu da doğru. Hocam cevabım Ceyhan. Hocam şurada diğer ikinci bağları niye saymadın diye soracak olursanız onlar arkadaşlar sigma değil ne bağıdır? Pi bağıdır. Buna dikkat etmek gerekiyor.